Rojavayê Kurdistanê hene.
Suriye Demokratik Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi ile Kuzey ve Doğu Suriye Dışişleri Komitesi Eş Başkanı İlham Ahmet, 6. Orta Doğu Barış ve Güvenlik Forumu'nda konuştu. Irak Kürdistan bölgesinin Duhok kentinde düzenlenen forum kapsamında Abdi ile İlham, Irak Kürdistan Federe Yönetimi Başbakanı Mesrur Barzani ile de bir araya geldi.
Piştî 15 salan ji şer.
Forumda söz alan SDG Genel Komutanı Abdi, Kürt meselesinin çözümüne dair sürece ve Suriye'de gelecek inşasına değindi, ademi merkeziyetçilik vurgusunda bulundu. Savaşta kazanan olsanız bile yine diyaloga başvurursunuz. Bu gerçeği en sert haliyle Suriye'de gördük. Esad rejiminin çökmesinin en büyük sebebi diyaloğu reddetmesi ve merkezi yönetimi dayatmasıydı. Suriye eski merkeziyetçi modeline geri dönmeyecek. Gelecek ancak ademi merkeziyetçilik ve tüm bileşenlerin gerçek katılımı üzerine inşa edilebilir. Esad rejimi devrildikten sonra 15 yıllık savaştan sonra merkezi olmayan bir sistem kurulmalı ve bileşenler kendini yönetmeli. Abdi, Türkiye'de yürütülen yeni sürece desteğini de ifade etti. Türkiye'de barış sürecini destekliyoruz. Suriye devlet kurumlarına katılmamız Türkiye için bir tehlike oluşturmuyor. Biz asla savaş başlatan taraf olmayacağız. Türkiye'deki barış süreci sadece Türkiye'nin iç meselesi değildir. Diasporadaki Kürtler yeni Suriye'nin inşasında olumlu bir rol oynayabilir. Abdi ayrıca Şam yönetimi ile imzalanan 10 Mart mutabakatının arkasında olduklarını vurguladı. Sayın Ahmet Şara ile 10 Mart anlaşmamız Suriye'deki kaosu engelledi. Şara ile yaptığımız anlaşma Kürtlere ve Suriye toplumunun tüm bileşenlerine saygıya odaklanıyor. Kuvvetlerimizin Suriye askeri yapısına nasıl entegre edileceğini değerlendiriyoruz. Kürtlerin hakları anayasada yer almalıdır. Bazı konularda henüz anlaşmazlıklar var. Eğer ittifak sağlanırsa 10 Mart anlaşması uygulanır. Anlaşmanın tüm maddelerini yıl sonuna kadar yerine getirmeyi umuyoruz.
Nakokî derbikevin. Di hundirê malbatê de dibe, di hundirê.
Forumda söz alan Kuzey ve Doğu Suriye Demokratik Özerk Yönetimi Dışişleri Dairesi Eş Başkanı İlham Ahmet ise Suriye'de kadınların yönetime katılımı sağlanmadan barıştan bahsetmenin mümkün olmayacağını söyledi. Ahmet, Orta Doğu'da tüm sorunların Sykes-Picot Anlaşması'nın sonucu olduğunu da sözlerine ekledi.
Kadınların sorunu çözülmeden barış olmaz. Kadının sadece temsili olarak değil, rengiyle, yönetime katılımıyla varlığı kabul edilmeli. Suriye'de barış olmuyorsa merkezi yönetimden, tekçi anlayıştan kaynaklı. Suriye'de barış ve çözüm ancak demokratikleşmeyle ve merkezi olmayan sistemle mümkün. Tek renk, tek dil anlayışıyla toplumsal sorunlar çözülmez. Tüm sorunlar Sykes-Picot Anlaşması'nın sonucudur.
Ez spasiya.
Öte yandan forumda söz alan Kürt siyasetçi Osman Baydemir de yeni sürece ilişkin memnuniyetini dile getirdi. Baydemir sürecin Erbil, Ankara ile Kamışlı arasında bir köprü olabileceğini ifade etti.
Çend peyamê min hene, ez dixwazim wan peyamê xwe bigihîjinim wê.
Şimdi forumdaki gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Orta Doğu Barış ve Güvenlik Forumu'nda dünkü gündemde de yine yeni süreç vardı. Bu konuda bir yoğunlaşma vardı. Forumda konuşan Federe Kürdistan Yönetimi Başkanı Neçirvan Barzani sürecin arkasında olduklarını ifade etti.
Irak Kürdistan bölgesinin Duhok kentinde düzenlenen Orta Doğu Barış ve Güvenlik Forumu'nun ilk gününde Kürt meselesinin çözümüne yönelik başlatılan yeni süreç gündeme geldi. Kürdistan Amerikan Üniversitesi tarafından Kontrollü Kaos, Yeni Orta Doğu mu başlığıyla düzenlenen foruma Irak Başbakanı Muhammed Şia Sudani ve Irak Kürdistan Federe Yönetimi Başkanı Neçirvan Barzani'nin yanı sıra Türkiye'den Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, AK Partili milletvekilleri, MÜSİAD Genel Başkanı Burhan Özdemir ile ABD, Avrupa ve Arap dünyasından siyasetçiler, temsilciler, diplomatlar ve akademisyenler katıldı.
پێمان وایە دەبێ هەندێک هەنگاو.
Forumda konuşan Federe Kürdistan Yönetimi Başkanı Neçirvan Barzani, yeni sürecin yavaş ilerlediğini ancak çözüme ulaşmak için sabır gerektiğini ifade etti. Türkiye barış süreci konusunda çok ciddi. Barış süreci çok ciddi bir süreç ancak bir gecede tamamlanacak bir süreç değil, zaman alacak. Sürecin sonuca ulaşması için hepimizin yardımcı olması gerekiyor.
Mazlum Abdî, General Mazlum ئەمڕۆ لێرە بی.
Barış'ın Türkiye'de tüm kesimlere faydalı olacağının altını çizen Barzani, Kürdistan Federe Yönetimi'nin diyalogun erken dönemlerinde kritik bir rol oynadığını vurguladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile görüşmesine de değinen Barzani, ciddi bir görüşme gerçekleştirdik ancak 40 yıllık bir çatışma çabucak çözümlenemez diye ifade etti. Forumda söz alan Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, Suriye'de birliğe ihtiyaç duyulduğunu ifade etti ve Suriye'de herhangi bir bölünmenin ne Kürtlerin, ne Arapların, ne Türkmenlerin, ne de Dürzilerin yararına olmayacağını kaydetti.
Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu Cuma günü yine bir araya gelecek ve İmralı'ya gidişi oylayacak.
Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu.
Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun İmralı'da Abdullah Öcalan ile görüşmesi konusu Cuma günü netlik kazanacak. Komisyon adaya gidip gitmemeyi Cuma günü oylayacak. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel Cuma günkü toplantıya ilişkin açıklama yaptı. Komisyondaki CHP'lilerle Perşembe günü toplanacaklarını söyledi.
Komisyondaki görevli arkadaşlarımızla Perşembe günü toplantı yapacağız. Teşekkür ederim.
Komisyon toplantısının sona ermesinin ardından MHP Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız ve DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit, komisyonda İmralı'ya gitme oylaması yapılacağını açıkladı.
Bu hafta Cuma günü komisyon toplanacak saat 14'te ve İmralı'ya gitme gündemiyle toplanacak. Tek gündemi bulacak arkadaşlar.
Cuma günü oylama yapılacak mı?
Evet, oylama yapılacak. Cuma günü saat 14'te meclis komisyonumuz bu gündemle toplanacak ve orada adaya gidişle dair gündem yapılacak, oylama yapılacak.
MHP Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız sosyal medya hesabından bir açıklama yaptı. Komisyonun İmralı'ya gitmesi tartışmalarına dikkat çekti. Cuma günü yapılacak toplantıda İmralı'ya gidilmesi kararı çıkacağını söyledi.
İmralı'ya gitmeme izin veriyor musunuz?
MHP Genel Başkan Yardımcısı ve Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu üyesi Fethi Yıldız, sosyal medya hesabından yeni sürece ilişkin önemli değerlendirmelerde bulundu. Yıldız, komisyonun İmralı'ya gitmesi tartışmalarına dikkat çekti, komisyondan İmralı'ya gidilmesi yönünde karar çıkacağını söyledi. Temel hak ve özgürlüklerin pazarlık ve müzakere konusu edilmezliği, kendiliğinden devlete pozitif ve negatif yükümlülükler getirmesi, devletin bu hakları tanıyıp geliştirmesi ve koruması devletin varlık nedenidir. 21 Kasım Cuma günü Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu İmralı Adası'na gidilmesi yönünde karar alacaktır. Birkaç gün içinde de terör örgütünün kurucusunun beyanlarını tespit etmek üzere grubu bulunan partilerden birer milletvekilinin oluşturacağı heyet adaya gidecektir. Heyete milletvekili vermek istemeyen bir siyasi parti var ise açık ve net şekilde kamuoyuyla paylaşmalıdır.
Günün önemli gelişmeleri böyleydi. Görüşmek üzere.